Bonjour. Bu video serisinde Gramer Progresif kitabını birlikte çözeceğiz. Özet konu anlatımları paylaşacağım bu serinin amacı A bir, A iki seviyesindeki bütün gramer konularını bitirmek ve birlikte gramer alıştırmaları çözmek. Kitabın linkine aşağıdan ulaşabilirsiniz. Kaldığımız yerden otuz üçüncü üniteyle devam edelim. Ünitemizin ismi Plus grand que, moins grand que, aussi grand que. Daha uzun, daha az uzun, aynı uzunlukta. Bu ünitede birlikte öncelikle kıyaslamayı işleyeceğiz ve beraberinde bu konu özelindeki bazı istisnaları ele alacağız. Örnek cümlelerimizle başlayalım. Jim est plus grand que Joe. Jim, Joe'dan daha uzun. Jim est plus gros que Joe. Jim, Joe'dan daha şişman. Jim est aussi fort que Joe. Jim, Joe kadar güçlü. Sağ tarafa geçiyorum. Joe est moins grand que Jim. Joe, Jim'den daha az uzun. Joe est moins gros que Jim. Joe, Jim'den daha az şişman. Joe est aussi beau que Jim. Joe, Jim kadar yakışıklı. Gördüğümüz gibi daha anlamında plus, daha az anlamında moins, eşitlik durumunda ise aussi kelimelerini kullanıyoruz. Konuyu biraz daha detaylı olarak ele alalım. Eğer biz bir sıfat üzerinden kıyaslama yapıyorsak burada plus que, aussi que, moins que yapılarını görürüz. Hemen örneklerimizi inceleyelim. Sandrine est plus belle que Véronique. Sandrine, Veronique'ten daha güzel. Sandrine est aussi belle que Véronique. Sandrine, Veronique kadar güzel. Sandrine est moins belle que Véronique. Sandrine, Veronique'ten daha az güzel. Plus que, aussi que, moins que yapılarını gördük ve araya bir sıfat girdi. Burada sıfatımızın elbette kullandığımız zamirin niteliğine göre değiştiğinin altını çizmek isterim. Sıfatlar konusunu halihazırda detaylı bir şekilde ele almıştım. Eğer bu konuda eksiğiniz varsa öncelikle yukarıda paylaştığım videoya bir göz atmanızı öneririm.
Kıyaslamayı biz sadece sıfatlar üzerinden değil, beraberinde zarflar üzerinden, yani fiili niteleyen kelimeler üzerinden de yapabiliriz. Hemen örneklerimize bakalım. Sandrine parle plus vite que Véronique. Türkçesiyle Sandrine Veronique'ten daha hızlı konuşuyor dedik. Burada hızlı anlamına gelen vite kelimesi konuşmak anlamına gelen parler kelimesini niteliyor. Bundan dolayı vite kelimesi burada bir adverb ve elbette bir adverb olduğu için zamire göre değişmeyecektir. Ve elbette bu bir zarf olduğu için yukarıdaki örneklerin aksine kullandığımız zamirden bağımsızdır. Devam ediyorum. Sandrine parle aussi vite que Véronique. Sandrine, Véronique kadar hızlı konuşuyor. Sandrine parle moins vite que Véronique. Sandrine, Veronique'ten daha az hızlı konuşuyor. Plus que, aussi que, moins que yapılarını kullandık ve araya bu sefer fiili niteleyen zarfım girdi. Özetle aslında iki durum içinde aynı şeyi yapıyorum. Plus, aussi, moins kelimelerini kullanıyorum. Kıyasladığım şeyin başına ise bir que koyuyorum. Aradaki fark ne peki? Sıfatlarım zamire göre değişirken zarflarım fiili nitelediği için ve fiilin maskülen, feminen gibi bir durumu olmadığı için değişmiyor. Şimdi birlikte özel durumları inceleyelim. Bon bildiğiniz gibi iyi anlamına gelen sıfatımız. Daha iyi demek için Fransızca'da plus bon demiyoruz. Bunun için ayrı bir kelimemiz var. Bu da meilleur. Meilleur. Bunların ikisi de birer sıfat olduğu için elbette dört tane farklı formu da görüyoruz. Okuyacak olursam bon, masculin singulier, bonne, féminin singulier, bon, masculin pluriel, bonne, féminin pluriel. Aşağıdaki dört kelimeyi ise meilleur olarak okuyorum. Meilleur, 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 meilleur. Ama elbette sıfatımı uyumlandırmayı unutmuyorum. Feminen yaparken genel kuralımız maskülen sıfatın sonuna bir ı harfi eklemekti. Çoğul formu elde ederken ise kullandığımız genel kural sıfatlarımızın sonuna bir s harfi eklemekti. Elbette bon kelimesi bir istisnaydı. Burada sadece ö değil bir n ö eklerdik feminen formu bulmak için. Altını çizmek isterim ki bon kelimesi maskülen formdayken bir nazal ses çıkartırız. Ancak feminen formda artık nazal ses oral sese dönüşür. Bon, bonne. Bon ve meilleur kelimeleriyle alakalı bir de örneklerimizi inceleyelim.
Burada özellikle kelimelerin artikelini belirttim ki sıfat dönüşümlerini daha net bir şekilde görebilelim. Sol taraftaki kelimeleri okuyarak başlıyorum. Une bière, bira, feminen bir kelime. Un vin, şarap, maskülen bir kelime. Une voiture, araba, feminen bir kelime ve son olarak un sac, çanta, maskülen bir kelime. İlk örneğimize başlıyorum. La bière allemande est bonne. Alman birası iyidir dedim. Burada bonne kelimesinin sonuna bir N E ekledim. Neden? Çünkü burada biz feminen bir kelimeyi niteliyoruz. La bière'den bahsediyoruz. La bière feminen tekil olduğu için bonne kelimesini feminen tekil formda görüyorum. Yan tarafa geçiyorum. La bière belge est meilleure. La bière belge, Belçika birası est meilleure. Daha iyidir. Meilleur kelimesinin sonuna bir ö ekledik. Neden? Çünkü feminen tekil bir kelimeyi niteliyoruz. Devam ediyorum. Le vin portugais est bon. Portekiz şarabı iyidir. Burada maskülen tekil bir kelimeyi nitelediğim için bon kelimesini bu formda bıraktım. Le vin français est meilleur. Fransız şarabı daha iyidir. Le vin français est meilleur. Meilleur kelimesinin sonuna yine hiçbir şey eklemedik. Neden? Çünkü maskülen tekil bir kelimeyi niteliyoruz. Devam ediyorum. Les voitures japonaises sont bonnes. Japon arabaları iyidir. Bir N E S ekledik çünkü voiture kelimesi burada feminen çoğul formda. Yan tarafa geçelim. Les voitures allemandes sont meilleures. Alman arabaları daha iyidir. Bunu derken ise meilleur kelimesinin sonuna bir E S ekledik. Çünkü voiture kelimemiz feminen çoğul. Alttaki örneklerimize geçelim. Les sacs italiens sont bons. İtalyan çantaları iyidir. Burada çanta maskülen çoğul formda. Bundan dolayı bon kelimesinin sonunda bir S harfimiz var. Les sacs norvégiens sont meilleurs. Norveç çantaları daha iyidir derken meilleur kelimesinin sonuna S ekledik. Çünkü yine maskülen çoğul bir kelimeyi niteliyoruz. Özetle plus bon, plus bonne yapıları yerine Fransızca'da meilleur kelimesini kullanıyoruz. Meilleur kelimesi bir sıfat olduğu için sıfat neyi niteliyorsa onun cinsine göre bir uyumlandırma yapıyoruz. Peki iyi ve daha iyi kelimelerini bir fiili niteleyecek şekilde kullanırsak, bir zarf olarak kullanırsak hangi formları görüyoruz? Buna da birlikte bir bakalım.
Eğer ki iyi kelimesini biz bir zarf olarak kullanıyorsak, burada iyi kelimesi bir fiili niteliyorsa bien kelimesiyle karşılaşırız. Daha iyi demek için ise bien kelimesinin komparatif formu olan mieux kelimesini kullanırız. Özetle Anne danse bon demiyorum. Neden demiyorum? Çünkü bon bir sıfat, bir ismi niteler. Ancak biz burada Anne isimli kişinin iyi dans ettiğini söylüyoruz. Burada dans etmeyi niteliyoruz. Bir fiili niteliyoruz. Bundan dolayı bien kelimesini kullanmak durumundayız. Emma daha iyi dans ediyor derken ise Emma danse mieux diyeceğiz. Bien kelimesi mieux kelimesine dönecek. Daha önceden de belirttiğim gibi fiillerimize bir maskülenlik, feminenlik atamıyoruz. Bundan dolayı bien kelimesinin tek bir formu var. Aynı şekilde bunun komparatif formu olan mieux kelimesinde tek bir formu mevcut. Aşağıdaki örneğe bakalım. Alexandre cuisine bien. Alexandre cuisine bon demiyorum çünkü Alexandre'ın iyi yemek yaptığını söylüyorum. Burada ben yemek yapmak eylemini niteliyorum. Bundan dolayı bir zarf kullanıyorum. Bon kelimesinin zarf formu bien idi. Bundan dolayı Alexandre cuisine bien dedim. Thibaut daha iyi yemek yapıyor demek için ne diyorum? Thibaut cuisine mieux. Thibaut cuisine mieux. Son örneğimize bakalım. Il joue bien du piano. O iyi piyano çalıyor dedik. Il joue bien du piano. Yine aynı şekilde bien kelimesi burada piyano çalmak eylemini niteledi. Yan tarafa geçelim. Elle joue mieux du piano. O daha iyi piyano çalıyor. Daha iyi kelimesi de elbette burada yine aynı şekilde jouer du piano. Yani piyano çalmak eylemini niteledi. Tekrar özet geçmek gerekirse bon kelimesi bir sıfat, dört farklı formu var. Bon kelimesinin komparatif formu meilleur, meilleur de bir sıfat olduğu için onun da dört tane formu var. İyi kelimesini zarf olarak kullandığımız zaman ise bien kelimesini kullanıyoruz. İyi anlamına gelen bien zarfımızı daha iyi anlamında kullanmak istiyorsak ise plus bien gibi bir şey demiyoruz. Mieux kelimesini kullanıyoruz. Umarım açık bir anlatım olmuştur. Zaten bu aşamadan sonra konularımız biraz daha zorlaşacak. Bu konuyu daha iyi anlamak için şimdi kitabımızın seksen beşinci sayfasına geçelim ve örneklerimizi birlikte çözelim. Exercice un. Complétez les phrases avec plus que, moins que, faites l'élision si c'est nécessaire.
Cümleleri plus que, moins que ile tamamlayacağız ve gerektiği zamanlarda que'nün ö'sünü düşüreceğiz. Que'nün ö'sü ne zaman düşecektir? Kendisinden sonra sesli harfle başlayan ya da bir H harfiyle başlayan kelime geldiği takdirde. İlk örneğimize bakalım. L'argent est plus précieux que le cuivre. L'argent para anlamına gelir ama aynı zamanda gümüş anlamına da gelebilir. Daha değerlidir. Est plus précieux. Peki neyden daha değerlidir? Que le cuivre. Bakırdan daha değerlidir. Mais moins précieux ama daha az değerlidir. Peki neyden? Que l'or. Altından. İki ile devam edelim. Une voiture est rapide un train. Araba, hızlı, tren. Araba ve treni hız bakımından kıyaslayacağız. Araba trenden daha az hızlıdır diyeceğiz. O halde dememiz gereken şey moins rapide qu'un train. Une voiture est moins rapide qu'un train. Que'nün ö'sünü un kelimesinden dolayı düşürdüm ve bunu qu'un olarak okudum. Mais ama rapide en vélo. Ama hızlı bisiklet, araba ve bisikleti kıyaslıyoruz. Ama bisikletten daha hızlıdır diyeceğiz. Mais plus rapide qu'un vélo. Mais plus rapide qu'un vélo. Üçe geçelim. Le coton, yün, léger, hafif. Le lin, keten. Yün, ketenden daha hafiftir. Tabii ki de burada birim hacim başına kıyaslıyorum. O halde demem gereken şey le coton est plus léger que le lin. Le coton est plus léger que le lin. Mais ama şimdi ise yün ve la soie yani ipeği kıyaslayacağız. Dememiz gereken şey mais moins léger, daha az hafiftir. Peki neyden? Que la soie. Que la soie. Devam ediyorum. dört. Au printemps, ilkbaharda il fait, hava durumunu birlikte görmüştük. Havanın sıcaklığını il fait yapısıyla ifade ederdik. Burada peki neyi kıyaslıyoruz? Printemps, ilkbahar, chaud, sıcak, été, yaz. İlkbaharda hava yaza göre daha az sıcaktır. O halde diyeceğimiz şey il fait moins chaud, il fait moins chaud qu'en été.
Il fait moins chaud qu'en été, mais il fait chaud en hiver demiş. Şimdi ise ilkbahar ve kışı kıyaslıyoruz. İlkbaharda hava kıştan daha sıcaktır. O halde diyeceğimiz şey il fait plus chaud, il fait plus chaud qu'en hiver. Il fait plus chaud qu'en hiver. iki ile devam ediyoruz. Imaginez des publicités avec plus et moins, accordez les adjectifs. Birlikte publicité yani reklam oluşturacağız. Bunu yaparken plus ve moins kelimelerini kullanacağız. Tabii ki de unutmamamız gereken şey sıfatları uyumlandırmak. Hemen aşağıdaki örneğimize bakalım. Une nouvelle voiture. Yeni bir araba. Une kelimesinden anlayacağımız gibi voiture feminen bir kelime. Aşağıdaki sıfatlarımıza bakalım. Silencieux, sessiz, cher, pahalı, confortable, rahat, élégant, zarif. Bütün bu sıfatlarımız bize maskülen tekil formda verilmiş. Biz voiture kelimesini niteleyeceğimiz için bu sıfatların feminen formunu kullanmamız gerekiyor. Une voiture dediği için öncelikle bir elle zamirini kullandık. Elle est plus, ilk sıfatımız silencieux, sessiz anlamına geliyordu. Elle est plus silencieux mü diyoruz? Hayır. Silencieux sıfatımızın feminen formu silencieuse idi. Elle est plus silencieuse. Bu konuyu hatırlamıyorsak daha videonun başında referans verdiğim üniteye bir göz atabilirsiniz. Elle est plus silencieuse, virgül, daha pahalıdır diyoruz. Plus cher ama feminen formda. Plus cher, virgül, confortable, rahat anlamına geliyor. Sonu öyle bitti. Dolayısıyla feminen formda bir şey değişmez. Plus confortable, plus confortable, daha rahattır, daha zariftir diyeceğiz. Plus élégante dedik. Élégant sıfatın sonuna bir ö harfi ekledik ki sıfatımızın feminen formunu bulabilelim. Yan tarafa geçiyorum. Un nouvel ordinateur. Yeni bir bilgisayar. Aşağıdaki sıfatlarımıza bakalım. Petit, küçük, rapide, hızlı, puissant, güçlü, lourd, ağır. Un nouvel ordinateur, maskülen tekil bir kelime olduğu için il ile başlıyorum. Zaten sıfatlarım maskülen tekil formda verildi. Dolayısıyla burada bir sıfat dönüşümü görmeyeceğiz. Daha küçüktür. Il est plus petit. Daha hızlıdır. Plus rapide. Daha güçlüdür. Plus puissant. Daha az ağırdır. Moins lourd.
üç ile devam edelim. Un géant, un nain. Imaginez des comparaisons en utilisant aussi que. Un géant, bir dev, un nain, bir cüce. Burada ise eşitlik durumunu belirten aussi que yapısını kullanacağız. Le géant, dev, il a les jambes aussi grandes que des arbres. Bacakları uzundur. Peki ne kadar? Ağaçlar kadar. Jambe kelimesi feminen çoğul. Bundan dolayı grand kelimesinin sonuna bir E S ekledik. Il a des mains. Elleri vardır. Kürek kadar geniş diyelim. Aussi large. Bir S ekledim. Main feminen çoğul bir kelime. Que des pelles. Que des pelles. Kürekler kadar geniş elleri vardır. Il a une maison. Evi vardır. Okyanus kadar geniş diyelim. Il a une maison aussi vaste, aussi vaste que l'océan. Que l'océan. Geçelim le nain yani cüceye. Bacakları vardır. Il a les jambes. Il a les jambes. Bir sandalye kadar uzun diyelim. Aussi grande qu'une chaise. Aussi grande qu'une chaise. Une chaise, sandalye. Il a des mains. Elleri vardır. Gömlek düğmesi kadar küçük diyelim. Il a des mains aussi petites. Bir E S ekledim çünkü main féminin çoğul. Des boutons. Des boutons de chemise. Des boutons de chemise. Bouton düğme, chemise ise gömlek anlamına geliyor. Son olarak il a une maison, evi vardır. Ayakkabı kutusu kadar küçük diyelim. Aussi petite, bir ö ekledim çünkü une maison. Bir ayakkabı kutusu diyeceğiz. Qu'une boîte de chaussures. Qu'une boîte de chaussures. Peki dörtte bize ne demiş? Maintenant et avant. Şimdi ve öncesinde. Comparez selon le modèle, accordez les adjectifs. Modele göre kıyaslama yapın, sıfatları uyumlandırın demiş. İlk örneğimiz sur longtemps.
Güvenli, uzun zamanlı. Les voyages sont plus sûrs qu'avant. Seyahatler eskisine göre, qu'avant, öncesine göre, plus sûr, daha güvenli. Ils durent, burada durer, sürmek fiili kullanıldı. Moins longtemps, moins longtemps, daha az uzun zamanlı sürüyor dedi. Yani daha kısa dedi, daha doğru bir Türkçeyle. İki ile devam edelim. Silencieux, vite. Sessiz, hızlı. Arabalar eskisine göre daha sessiz diyelim. Les voitures sont plus silencieuses. Neden? Çünkü voiture féminin çoğul. Qu'avant, burada yerim olmadığı için bu şekilde yazdım. Qu'avant, elles roulent, elles roulent. Burada rouler fiili kullanıldı. Gitmek olarak düşünebiliriz bu konteks içerisinde. Elle roule gidiyor daha hızlı diyelim. Plus vite, plus vite. Devam ediyorum. Les sportifs courent. Burada koşmak anlamına gelen courir fiili kullanıldı. Sporcular koşuyor. Daha hızlı diyelim. Plus vite qu'avant. Plus vite qu'avant. Eskisine göre, önceye göre daha hızlı koşuyorlar. Ils sautent. Sauter fiili kullanıldı. Zıplamak demek. Daha yükseğe zıplıyorlar diyelim. Ils sautent plus haut. Ils sautent plus haut. Daha yükseğe zıplıyorlar. Dörde bakalım. Grand, longtemps, büyük, uzun zamanlı. Les gens sont, insanlar daha büyük, yani daha uzun bağlamında kullanıyoruz burada. Les gens sont plus grands. Sonra bir S eklemeyi unutmadım. Çünkü gens masculin çoğul. Qu'avant. İnsanlar eskisine göre daha uzun boylu. Plus grand qu'avant. Et ils vivent. Vivre, yaşamak fiili kullanıldı. Daha uzun zamanlı yaşıyor diyelim. Plus longtemps. Plus longtemps. Beşle devam ediyoruz. Complétez avec les verbes est meilleur ou mieux. Fiillerle meilleur ya da mieux kullanarak cümleleri dolduracağız. Le vin français est bon. Fransız şarabı iyidir. Le vin martien, elbette ki Mars şarabı, est meilleur, daha iyidir. Bon kelimesinin komparatif formu hatırlayacağımız gibi meilleur idi. En France, Fransa'da on mange bien, iyi yemek yeriz. Sur Mars, Mars gezegeninde On mange mieux. Daha iyi yeriz. Bien kelimesi ise komparatif formda mieux kelimesine dönüşürdü. Bon bir adjektif, bir sıfat. Bien ise bir adverb, zarf, yani fiili niteleyen bir kelime idi. Devam ediyorum. Les pâtes au beurre sont bonnes. Tereyağlı makarna iyidir. Bonne derken bir N E S ekledik. Çünkü pâtes kelimesi burada feminen çoğul. Les pâtes au fromage, peynirli makarna daha iyidir diyeceğiz. Sont meilleures. Ama bir E S eklemeyi unutmadık. Çünkü feminen çoğul bir kelimeyi niteliyoruz. Zaza cuisine bien. Zaza iyi yemek yapar. Bip daha iyi yemek yapar. Cuisine. Burada bien kelimesinin komparatif formu olan mieux'yu kullanıyorum. Bunlar bir zarf olduğu için zaten tek bir formu var. Cathy travaille bien. Cathy iyi çalışır. Keiko daha iyi çalışır diyeceğiz. Keiko travaille, fiili niteliyoruz. Mieux. Les résultats de Cathy sont bons. Cathy'nin sonuçları, yani notları anlamında burada iyidir. Keiko'nun notları daha iyidir diyelim. Les résultats de Keiko sont meilleurs. Ama sonunda ne var? Bir S harfi var elbette. Çünkü résultat kelimesi bon kelimesinin yazımından da anlayacağımız gibi maskülen çoğul bir kelime. Evet, böylece komparatif konusunun ilk bölümünü de bitirmiş olduk. Bir sonraki ünitede süperlatif formuna da odaklanacağız. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.